Hadi IRFZ44N Channel MOSFET kullanarak bir devre tasarlayalım. Malzemeler 1 IRFZ44 1 MOSFET 2 adet 1 kilo ohm ve 2 kilo ohm direnç ve 1 adet soğutucu. MOSFET en basit haliyle transistörden farklı olarak elektroniğin çeşitli alanlarda kullanılırlar. Biz bu videoda 19 volt bataryayı 12 volta düşürmek için kullanacağız. Bu devre elemanının 3 pini vardır. Bunlar gate, drain, source pinleridir. MOSFET ve transistör arasındaki en büyük fark transistörün gate pininden sürekli olarak bir akım verdiğinizde elektrik iletimine geçerken MOSFET ise gate pinine yalnızca kısa bir süre elektrik akımı verip bırakmamız MOSFET'in iletime geçmesi için yeterli olacaktır. Ancak bizler MOSFET'i bu videoda tıpkı bir transistör gibi kullanacağız. Bunun için elimizdeki dirençlerden 1 kilo ohm olan direncimizi gate ve source pinlerine bağlıyoruz ki, buradan çok küçük de bir akım geçse bile MOSFET kullanımda devreyi çalıştırmak istemediğimde devremiz kapansın. Ardından gate ve drain pini arasına değeri daha büyük olan 2 kilo ohmluk direncimizi bağlıyoruz. Bu şekilde drain pinine 19 volt gerilim uyguladığımızda bir miktar gerilim de direnç üzerinden geçerek gate pinine ulaşmış olacak ve devre açılmış olacak. Source pinine elektrik geldiğinde 1 kilo ohmluk direnç üzerinden bir miktar akım gate pinine geçerek, devredeki üzerinden geçen 19 voltluk akımı sınırlayarak 12 volt seviyelerine indirecek. Kısa bir animasyonla ne demek istediğimizi anlatalım. Sizler de tıpkı videodaki gibi dirençleri MOSFET'in pinlerine lehimlerseniz, aynı şekilde çıkış almanız mümkün. Şimdi drain pinine pozitif 19 volt vereceğimiz için kırmızı kablo. Source pini ise yine artı volt ancak burada voltaj değerimiz biraz düşürülmüş 12 volt. Şimdi gelin kurduğumuz elektrik devremizi test edelim. Ancak bu testi yaparken devreye bir yük bağlamamız gerekiyor. Biz bunun için bir DC motor bağladık.
Videoda da görüldüğü üzere batarya voltajı 19 volt iken DC motorun pinlerinden aldığımız voltaj 12 volt civarında. Testimiz başarılı, motor dönüyor. Son olarak sizler elinizde farklı güç kaynakları ve farklı yükler varsa 2 kilo ohmluk direncin değerini büyütüp küçülterek ya da oraya bir potansiyometre ekleyerek istediğiniz değerlerde akım alabilmeniz mümkün.